Merhaba, İzle ve Öğren kanalımın değerli takipçileri, hoş geldiniz. Sıla'nın gözyaşları mutluluğa dönüştü, Halil, Sıla'nın sözlerine tepki gösterdi. Tüm detaylar. Onlar benim haberlerimde. Haberlerime devam etmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğenin. Kanalımı kaçırmayın. Ünlü aktör Halil İbrahim Ceyhan'ın yoğun bakımda tedavisi sürüyor. Başarılı oyuncu. Hayatta kalmanın bilincindeydiler, istekliydiler. Sağlık hakkında iyi haberler. Onun D. Sesine ve dokunuşuna. Karısı Sıla'ya parmaklarını oynatarak. Ünlü oyuncunun bu hareketi, günlerdir hayatı tehlike altında olan bu kişi için büyük bir umut ışığı oldu. İyileşme süreci. Sıla Türkoğlu duygu patlaması yaşadı. O anda sevinç gözyaşları akmaya başladı. O anlar Sıla, salonda bulunan sağlık çalışanlarını derinden etkiledi. Çiftin aşkı ekrandan gerçek hayata da yansıdı ve birbirlerine olan derin aşklarıyla uzun süre hatırlanacaklar. Eşini hiçbir zaman yalnız bırakmayan Sıla Türkoğlu, zor günlerinde Halil İbrahim Ceyhan ona şöyle fısıldadı: "Beni duyuyorsan sarıl bana." Ünlü aktör tamamen bilinçsiz olmasına rağmen bu küçük tepki, hayata tutunduğunun en büyük göstergesi. Doktorlar bu önlemin, Halil'in iyileşme sürecinin devam etmesi olumlu bir gelişme. Fakat önümüzdeki birkaç günün kritik olduğu, hayatının tehlike altında olduğu vurgulandı. Bu duygusal gelişme sosyal medyada büyük tepkiye neden oldu. Halil'in hayranları İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu sosyal medyada destek mesajları paylaşmaya başladı. Halil için dua etiketiyle ünlülerin de yer aldığı bu kampanya devam ediyor. Ceyhan'ın sağlık durumu hakkında farkındalık yaratmak. Sıla Türkoğlu ise güç vermeye devam ediyor. Kocasını, yataktan kalkmadan, aşkıyla birlikte. Hayranları onlara göndermeye devam ediyor. Ünlü çifte dualarını iletiyor, bu zorlu süreci birlikte atlatmalarını diliyoruz. Yeni gelişmeler hakkında sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Halil İbrahim Ceyhan'ın sağlık durumu. En kısa sürede sağlığınıza kavuşmanızı umarız ve ekranlarınıza ve sevdiklerinize geri dönün.
Ünlü oyuncu Halil İbrahim Ceyhan devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde geçirdiği kalp nakli sonrası yoğun bakımda tedavi görüyor. Amerika. Günlerdir yaşam mücadelesi veren Ceyhan'ın sağlık durumu ciddiyetini koruyor. Fakat eşi Sıla Türkoğlu'nun kendisiyle kurduğu duygusal bağ, yoğun tedavisi tüm sevenleri için umut ışığı oldu. Halil İbrahim Ceyhan'ın eşi ve meslektaşı Sıla Türkoğlu, eşini ziyaret etti. Yoğun bakım ünitesi. Sıla gözyaşları içinde Halil'in elini tuttu ve ona şunları söyledi. Onun sevgisi ve desteği. Sıla dakikalarca konuştu ve umutsuzca bir tepki bekledi. Kocasından beklenmedik bir olay geldi. Halil cevap verdi. Karısının varlığını parmaklarını hafifçe oynatarak belli ediyordu. Doktorlar ve sağlık ekibi takdir etse de, bu küçük hareketi olumlu bir gelişme olarak değerlendiren Halil İbrahim Ceyhan'ın hayatı vurgulandı. Hala tehlikedeydi. Doktorlar sürecin zor ve hassas olduğunu, takip eden günlerin de önemli olduğunu belirttiler. Büyük önem taşımaktı.